Herkese yeni bir videodan selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber daha önceden kutu açılışında yaptığımız T G otuz sekiz Ultra adlı akıllı saati inceliyoruz. Evet dostlar, bugün yine bir Apple Watch Ultra replikası videosuyla karşınızdayım. Orijinal Apple Watch Ultra'ya çok fazla benzemeye çalışan modellerden bir tanesi, ancak gerçekten kullanış açısından benzeyebiliyor mu yoksa sadece tasarım olarak mı bu sınırlı kalmış? Bunu birazdan göreceğiz dostlar. Bu videoda kutu açılışı olmayacak ya da kutu içeriğinden bahsetmeyeceğiz. Çünkü zaten daha önceki videoda bunlardan bahsetmiştik. İsterseniz o videoyu da izlemek isterseniz şuradan çıkacak olan karta tıklayabilirsiniz diyelim. Şimdi hızlı bir şekilde saatimizin incelemesine başlayalım. Bu arada saati olur da beğenirseniz ve satın almak isterseniz diye açıklama kısmına ve sabitli yoruma bu saatin satın alma linklerini bırakıyor olacağım. Oradan bet nokta tech market üzerinden güvenli bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. O zaman isterseniz saatimizin ekranıyla incelemesine başlayalım. En başta bizleri şu şekilde görmüş olduğunuz üzere Always On Display modu karşılıyor dostlar. Yani bu saatte Always On Display modu desteği de bulunuyor. Ve saatimizde bir nokta yetmiş sekiz inç H D bir ekran kullanılmış dostlar. Ekranımızın çözünürlüğüne baktığımız zaman ise üç yüz altmış sekiz çarpı dört yüz kırk sekiz piksellik bir çözünürlüğü bulunduğunu görebiliyoruz. Saatimizin zaten şu an görünüşünden de anlayacağınız üzere kırk beş milimetre olduğunu da hatırlatmak istiyorum tekrardan. Bu saatte diğer replikalarda olduğu gibi iki tane Bluetooth bağlantısı bulunuyor dostlar. Bir tanesi Bluetooth dört sıfır, diğeri ise Bluetooth beş nokta iki bağlantısı olmak üzere ve yine ekranına döndüğümüz zaman da beş yüz elli nitlik bir parlaklığı bulunuyor ki bu da dışarı çıktığınızda bile, güneşli bir havada bile sizin ekranınızı kolaylıkla görebilmenize imkan sağlıyor. Parlaklık açısından güzel olduğunu söyleyebilirim. Saatin ağırlık kısmına baktığımız zaman ise burada bizleri elli gramlık bir ağırlık karşılıyor. O da şöyle bileğinize taktığınız zamanlarda bileğinizde çok fazla ağrı yapmaması anlamına geliyor. Ben bu saati yaklaşık bir buçuk iki haftadır deneyimliyorum ve kolumda durduğu zamanlarda hiçbir şekilde ağrı sızı yaratmadığını söyleyebilirim. Ve bunun yanında terleme gibi problemler de yaşamadım dostlar. Yani bileğinizde gayet güzel bir şekilde durabiliyor. Ve saatimizde toplamda yirmi tane yüklü kadran geliyor dostlar. Zaten bunları birazdan masamıza geçince göreceğiz. Bunun yanında mobil uygulamasından farklı farklı kadranlar da ekleyebiliyorsunuz dostlar. Yine mobil uygulamasında da yüzden fazla kadran bulunuyor. Burada kadran çeşitliliği açısından az olduğunu söyleyebilirim. Keşke biraz daha fazla kadran eklenseydi. Ancak mobil uygulamasına geçince göreceğiz ki mobil uygulamasının daha gitmesi gereken çok yol var arkadaşlar. Diğer replika saatlerin uygulamalarına baktığımızda, kıyasladığımızda çok eksik kaldığını söyleyebilirim. Saatte yirmi tane yüklü kadran geliyor demiştik arkadaşlar. Bu yirmi tane yüklü kadrandan da sadece bir tanesini değiştirebiliyorsunuz mobil uygulaması üzerinden. İstediğiniz bir kadranı seçip saatinizin üzerine yükleme yapabiliyorsunuz. Ve yine dokuz tane menü stili var. Menü stilleri açısından güzel olduğunu söyleyebilirim. Kendinize en uygun kullanış açısından en uygun olan menü stilini seçip kullanabiliyorsunuz. Zaten onları da birazdan göreceğiz. Saatte benim sevemediğim özelliklerden bir tanesini sizlere aktarmak istiyorum şimdi de. Kronometre gibi, hesap makinesi gibi, zamanlayıcı gibi bazı temel işlevler bu saatin üzerinde bulunmuyor. Neden böyle olduğunu anlamadım arkadaşlar. Yani kronometre eklemek, hesap makinesi eklemek bu kadar zor olmasa gerek.
Özellikle akıllı saat adı altında satılan bir üründe en azından bir kronometre olmasını beklerdim. Ancak maalesef bu uygulama bu saatin üzerine eklenmemiş. Bataryasına geldiğim zaman ben bir miliamper değeri bulamadım arkadaşlar. Kaç miliamperlik bir bataryası olduğunu dolayısıyla söyleyemiyorum sizlere. Yabancı kaynaklardan edindiğim bilgilere baktığımız zaman lityum polimer bir batarya ile karşımıza geliyor. Batarya kapasitesini bilemesem de sizlere bu saatin ne kadar bir şarj süresi verdiğini söylemek istiyorum. Ben bu saati yoğun bir kullanımla bir bir buçuk gün boyunca kullandığımı söyleyebilirim arkadaşlar. Siz normal işlevlerinizi yaparsanız belki iki güne kadar da şarjı gidebilir. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum ki ben Always On Display modunu kapalı bir şekilde kullanıyorum. Çünkü çok fazla şarj yiyebiliyor bu mod. Dolayısıyla Always On Display modu kapalıyken bir buçuk güne kadar şarj süresi elde ettiğimi söyleyebilirim. Saatte bahsedeceğim genel özellikler bu şekilde arkadaşlar. Şimdi isterseniz gelin bir de saatimizi elimize alalım. Kullanım hissiyatına bakalım. Nasıl bir performans sunuyor bizlere. Nasıl menüleri var, bunları görelim. Evet, masamıza geçtik. Şu anda bir bildirim geldi. Sizlere onu göstermek istiyorum. Hemen şöyle aşağıdan yukarı kaydırdığımız zaman bildirimlerimizi görüntüleyebiliyoruz. Ancak burada sadece son gelen bildirimi görüntüleyebiliyoruz dostlar. Yani daha fazla bildirim görüntüleyemiyoruz. Mesela burada da yazan kişinin baş harfi gözükmüyor. Bazen böyle ufak tefek sıkıntılar yarattığını söyleyebilirim. Ancak uygulama simgesini, bildirimin geldiği uygulama simgesini buradan görebiliyoruz. Hemen saatimizi açtığımız zaman bu şekilde bir kadran karşılıyor. Şöyle crown tekerimizi çevirdiğimiz zamanlarda diğer kadranlar arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere toplamda yirmi tane yüklü kadran geldiğini söylemiştik. Benim mobil uygulaması üzerinden eklediğim kadran bu şekilde arkadaşlar. Şu anda Always On Display modunda görüntüleyebiliyorsunuz. Soldan sağa çektiğimiz zaman burada saatimizi, tarihimizi görebiliyoruz bölünmüş ekranda. Burada dört tane uygulama var arkadaşlar. Onlara girebiliyoruz. Ve yine burada günlük attığımız adımları görüntüleyebiliyoruz. Kaç kalori yaktığımızı, ne kadar yürüdüğümüzü görüntüleyebiliyoruz dostlar. Devam ettiğimizde yukarıdan aşağı indiriyorum. Burada böyle bir pencere karşılıyor. Burada da hızlı bir şekilde diğer işlevlerimizi yapabiliyoruz. İşte burada kapatma işlevi var mesela. Dilimizi buradan ayarlayabiliyoruz gördüğünüz üzere. Bluetooth'u açıp kapatabiliyoruz. Pil durumumuzu görüntüleyebiliyoruz. Müzik kontrolüne buradan hızlı bir şekilde ulaşabiliyoruz. Böyle bir pencere olduğunu söyleyebilirim. Şöyle sağdan sola çektiğimiz zaman ise hızlı kartlara ulaşıyoruz. Ancak burada sadece iki tane hızlı kart bulunuyor. Özelleştirme imkanı da bulunmuyor. Ve buradaki kalp atış hızının da doğru ölçümler vermediğini söyleyebilirim. Zaten burada incelediğimiz hiçbir ürün medikal bir cihaz olarak değerlendirilmemesi gerekiyor. Ve buradaki sağlık değeri de çok doğru sonuçlar vermiyor. Yine ana menüdeki kadranlarda şöyle çift tıkladığımız zamanlarda farklı kadranlara ulaşabiliyoruz. Renklerini değiştirebiliyoruz. Birkaç tane kadranda böyle uygulamalar, özellikler bulunuyor. Mesela burada da yine böyle ekranımızı değiştirebiliyoruz. Kadranı değiştirebiliyoruz. Ve az önce de gösterdiğim gibi şöyle aşağıdan yukarı kaydırdığımız zaman bildirimimize ulaşabiliyoruz. Son gelen bildirimi görüntüleyebiliyoruz sadece. Ve yine ekran tekerimize bir kere bastığımızda böyle gördüğünüz üzere ana menüye ulaşabiliyoruz. Buradaki hissiyat gerçekten güzel arkadaşlar. Hiçbir şekilde Kasma donma hissiyatı yaratmadığını söyleyebilirim. Bakın şu anda bayağı çeviriyorum ve hiçbir şekilde kasma olmuyor. Bunun güzel olduğunu söyleyebilirim. Kran tekerimizi şöyle yakınlaştırdığımız zamanlarda uygulamaya girme işlemi maalesef bulunmuyor. Buradaki uygulama simgelerinde orijinal Apple Watch Ultra'nın simgelerine çok benzediğini söyleyebilirim dostlar. Ve yine şöyle kran tekerimize iki kere tıkladığımız zamanlarda diğer menü stilleri arasında geçişler yapabiliyoruz. Toplamda dokuz tane menü stili var ve hepsini şu anda sizlere göstermeye çalışıyorum. Bunların arasından kendinize en uygun olanı seçip kullanabiliyorsunuz dostlar. Şimdi liste menü stiliyle devam etmek istiyorum. Burada bütün uygulamalara tek tek bakacağız. En başta adım sayma uygulaması. Burada kaç kalori yaktığımızı, ne kadar adım attığımızı ve kaç kilometre yürüdüğümüzü görebiliyoruz. Altında kalp atış hızı, nabzınızı ölçüyor ve dediğim gibi doğru sonuçlar vermeyebiliyor. Bilgi kısmı gelen bildirimleri görebiliyoruz ancak dediğim gibi sadece son gelen bildirimi görüntüleyebiliyoruz. Telefon rehberi kısmı bulunuyor. Burada ben mesela annemin numarasını ekledim arkadaşlar. Buraya bastığım zaman da arama gerçekleştirebiliyorum. Yine devam ediyorum. Burada tuşlama kısmı çeviriciyi açıyor. Buradan da yine arama başlatabiliyorsunuz dostlar. Çift mod kısmı, bu da Bluetooth'u açıp kapatmanıza imkan sağlıyor. Burada müzik uygulamasını görüyoruz. İleri alma, geri alma, durdurma işlevi ve sesi açıp kapatma işlevi bulunuyor. Yine arama kısmı, buraya bastığınız zaman da telefonunuzu titreştiriyor dostlar. Telefonu kaybettiyseniz bulmanıza olanak sağlıyor. Bir resim çekin kısmına girdiğiniz zaman da saatinizi bir deklanşör olarak kullanabiliyorsunuz. Toplamda dört tane spor modu olduğunu söylemiştik. İşte yürüyüş, koşu, ip atlama, mekik ve basketbol olmak üzere. Facebook, Twitter, WhatsApp. Burada eğer Facebook'tan bildirim geldiyse Facebook sekmesine girip Facebook bildiriminizi görüntüleyebiliyorsunuz. Twitter'dan geldiyse aynı şekilde ya da WhatsApp'tan geldiyse aynı şekilde WhatsApp bildirimlerimizi sadece buradan görüntüleyebiliyoruz. App Store simgeli bir uygulama var. Bu da gördüğünüz üzere dilleri seçebiliyoruz dostlar. Yani kesinlikle bir App Store falan açılmıyor. Yine böyle baktığın zamanlarda bir sürü farklı dil olduğunu görebiliyoruz. Tabii ki Türkçe'de bulunuyor. Hava durumunu buradan görüntüleyebiliyoruz. Doğru sonuçlar verdiğini söyleyebilirim dostlar. Mobil uygulaması üzerinden çekiyor verileri. Burada indir uygulaması bir kare kod açılıyor. Bununla birlikte telefonunuza okuttuğunuz zamanlarda mobil uygulamasını indirebiliyorsunuz. Mobil uygulamanın linkini atıyor sizlere. Ve en son kısımda da sıfırlama ayarı, kapatma ayarı ve stil anahtarı bulunuyor. Buna bastığınız zaman da dokuz tane farklı menü stili arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Yine buradan çift tıklamanıza gerek kalmadan geçiş yapabiliyorsunuz dostlar. Saatimiz genel olarak bu şekilde, uygulama simgeleri vesaire gerçekten çok akıcı ve orijinaline çok benziyor. Alınır mı alınmaz mı buna siz karar vereceksiniz. Şimdi isterseniz saatimizin bir de mobil uygulamasını sizlere gösterelim. Daha sonrasında ise testlerimizi yapıp videoyu kapatacağız. Evet, şimdi sizlere mobil uygulamasını anlatacağım dostlar. Mobil uygulaması burada görmüş olduğunuz üzere W W Fit uygulaması. Hemen buraya giriş yapıyoruz. Mobil uygulamasıyla bağlantı yapmayı zaten sizlere daha önceki videomda göstermiştim. O videoyu izleyebilirsiniz bağlantı kurmak için. İlk açıldığı zaman bu şekilde bir ekran bizlerin karşısına geliyor. Burada işte hedefimizi görüntüleyebiliyoruz ve kaç adım attığımızı, kaç kilometre yürüdüğümüzü, kaç kalori yaktığımızı görüntüleyebiliyoruz. Yine burada uyku takibini görebiliyoruz. Kalp atış hızımızı görebiliyoruz. Ayar kısmına geldiğimiz zaman ise burada bütün ayarlarımızı yapabiliyoruz. En başta bant bul kısmı bulunuyor. Buna bastığınız zamanlarda Gördüğünüz üzere saatte bir titreşim meydana geliyor ve saatinizin nerede olduğunu bulabiliyorsunuz. Kullanıcı bilgileri kısmında işte burada yaşınızı, cinsiyetinizi, kilonuzu falan yazabiliyorsunuz. Fotoğrafa sallayın kısmı, bu da saatinizi sağladığınız zaman fotoğraf çekmenize olanak sağlıyor. Alarm kısmı bulunuyor. Buradan alarm ekleyebiliyorsunuz dostlar. Güzel bir özellik. Yine burada oturma hatırlatması bulunuyor. Çok fazla oturduğunuz durumlarda size artık harekete geç uyarısı verebiliyor. Yine burada bileği uyandırma hareketini görebiliyoruz. Burada aktif ancak bileği uyandırma hareketi çok doğru bir şekilde çalışmıyor dostlar. Bazen geliyor, bazen gelmediği de oluyor. Uygulama bildirimleri buradan hepsini açmanız gerekiyor ki saatinizin üzerinden bildirimleri görüntüleyebilirsiniz. Bildirimlerinizi alabilirsiniz. Hava durumu kısmı, bu da dediğim gibi mobil uygulaması üzerinden çekiyor verileri ve doğru sonuçlar verdiğini söyleyebilirim. Bant ayarı kısmına geldiğimiz zaman burada farklı farklı bir sürü kadran olduğunu görebiliyorsunuz. Dediğim gibi çok fazla kadran bulunmuyor. Banda yükle kısmına bastığınız zaman buradan seçmiş olduğunuz kadranı şu şekilde de görmüş olduğunuz üzere saate atayabiliyorsunuz, yükleyebiliyorsunuz. Ve yine buradan isterseniz gelenek kısmına geldiğiniz zaman da kendi özel kadranınızı oluşturabiliyorsunuz. Burada farklı farklı temalar bulunuyor. Mesela saat burada sağ üst köşede, burada sol üst köşede, burada sol alt köşede olmak üzere. Ve yine buradan siz resmi değiştire basarak da kendi albümünüzden, kendi fotoğraf galerinizden de resimler ekleyebiliyorsunuz. Kişiler kısmı karşımıza geliyor. Burada farklı kişileri buradan kendiniz manuel olarak ekleyebiliyorsunuz dostlar. Ama bunu kaç kişiye kadar yapabiliyorsunuz, kaç kişi ekleyebiliyorsunuz, bunun hakkında bir bilgiye ulaşamadım. Diğer kısmına geldiğimiz zaman ise burada saatimizin titreşim ayarını aktif edebiliyoruz. En sonunda sıfırla kısmı, bağlantıyı kaldırma kısmı ve yazılım güncellemesi kısmı bulunuyor. Mobil uygulaması da bu şekilde karşımıza geliyor. Bence mobil uygulaması olarak biraz daha geliştirilmesi gereken bir model. Siz bu saat hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı esirgemeyin diyelim ve şimdi testlerimizle videoya devam edelim. Evet dostlar, şimdi ise sıra geldi saatimizin hoparlör ve mikrofon testlerini gerçekleştirmeye. Şöyle gördüğünüz üzere ben Spotify'dan bir müzik açtım. Şimdi saatimizin üzerinden bunu başlatacağım. Saati şöyle yaka mikrofonuma yaklaştırmak istiyorum ki sesini daha rahat alabilirsiniz. Ve yine müzikleri saatin son sesiyle dinliyor olacaksınız arkadaşlar. Bu da aklınızda bulunsun. Şimdi müziği açıyorum. Evet, saatin hoparlörü bu şekilde bir ses veriyor. Son ses yüksekliği olarak normal olduğunu söyleyebilirim. Çok fazla yüksek sesler veremiyor maalesef hoparlör kısmında. Şimdi bir de isterseniz mikrofon testine geçelim. Yine telefonumdan gördüğünüz üzere ses kaydedici açacağım ve bu şekilde mikrofon testimizi gerçekleştireceğiz. Evet, şu anda kayıt başladı dostlar. Beni hala yaka mikrofonumdan duyuyorsunuz.
Şimdi ise beni tamamen T G otuz sekiz Ultra'nın kendi mikrofonu üzerinden duyuyorsunuz. Siz bu saatte telefon görüşmesi yaparsanız ya da arkadaşlarınızla vesaire konuşursanız Karşı tarafa bu şekilde bir ses iletiliyor olacak. Siz mikrofon hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında lütfen yazmayı unutmayın. Şimdi isterseniz videoya kaldığımız yerden devam edelim.
Evet dostlar, bugün sizlerle beraber T G otuz sekiz Ultra'nın hem kullanım hissiyatına baktık hem mikrofon testini, hoparlör testini gerçekleştirdik. Sunabildiği özelliklere detaylı bir şekilde bakmaya çalıştık. Sizin aklınıza takılan sorular varsa bana yorumlar kısmında bunları sorabilirsiniz. Oradan bütün yorumları okuyup cevaplamaya çalışıyorum. Yine saat hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. Sizce bu saat alınabilir bir saat mi? Fiyatını hak ediyor mu? Bunları yorumlar kısmında konuşalım. Videoyu kapatmadan hatırlatayım. Bu saatin satın alma linki açıklama kısmında bulunuyor. Oradan saati güvenli bir şekilde satın alabilirsiniz dostlar. Benim bu video hakkında söyleyebileceklerim bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın. Bay bay.